Son zamanlarda döviz kurundaki yükseliş, yani dün geceden evvelki günlerde yaşanan yükselişten bahsediyoruz. Birçok üründe fahiş fiyat artışlarında neden olmuştu. Bu artışlardan biri de mutfak tüpünde gerçekleşmişti. Mutfak tüpü adeta mutfakta patladı. Kısa sürede mutfak tüpü fiyatına yüzde yüz oranında zam yapıldı. iki yüz yirmi lirayı on iki litrelik mutfak tüpü buldu.
Dövizdeki düşüşün piyasalara nasıl yansıyacağı merak ediliyor. Çünkü aşırı zamlı mallar cep yakıyor. Temel gıda maddelerine paralel enerji gruplarına da sık aralıklarla zam yapılmıştı. Doğalgaz olmayan bölgelerde kullanılan mutfak tüpü de astronomik şekilde fiyat artışı yaşadı. on iki kiloluk tüp fiyatı yüz on liradan iki yüz yirmi liraya kadar yükseldi. Kısa sürede yüzde yüz oranında yaşanan tüp fiyatlarındaki artışa tepki gösteren tüp satıcısı ve vatandaşlar yaşanan zamlardan dolayı ne yapacaklarını bilemez hale geldi.
İki ay önceki tüp fiyatı yüz on T L, yüz on T L sattığımız tüp son iki ay içerisinde haftalık iki defa, bazen üç defa haftada zam geldi. Şu an tüpün satışı iki yüz yirmi T L, yani yüzde yüz artış oldu tüpte. Tüpün fiyatı iki yüz otuz beş ile iki yüz kırk lira arasında olacağı bilgisi, yani böyle bir söylenti var ki zaten söylentiler olduğu gibi zam geliyor yani. Yani bir çözüm şart yani, bu tüpü kullanan hep fakir yani, kenar semtteki millet yani çok zor durumdalar.
Hükümetin fiyat artışlarına müdahale etmesini isteyen vatandaşlar halkın zamlarla perişan hale geldiğini dile getirdi.
Millet de perişan bûye wela şîv jî tire xelkê.